Arkadaşlar merhabalar. Ben fizik öğretmeni Cuma Aksoy. Eğitim Vadisi Modüler Soru Bankası 11. sınıf fizik 2. modülünün çözümlerine devam ediyoruz. Bugün 1. ünite test 4'ü çözeceğiz. Konu başlığımız iş, enerji, mekanik enerji, enerjinin korunumu, sürtünmeli yüzeylerde enerji, iş enerji ilişkisi, kinetik ve potansiyel enerji arkadaşlar. Birinci soruyla başlıyorum. Sorumuz şu şekilde: sürtünmesiz eğik düzlem üzerinde 3 kilogram kütleli P cismi şekildeki konumdan serbest bırakılıyor. Yatay düzlem sürtünmeli ve sürtünme kuvvetinin büyüklüğü yol boyunca sabit 6 Newton olduğuna göre P cismi yatayda kaç metre yol alarak durur? Cismin burada bir potansiyel enerjisi var. Eğik düzlem sürtünmesiz diyor. Dolayısıyla arkadaşlar cisim buraya geldiğinde bir kinetik enerjiye sahip olur. Eğik düzlem sürtünmesiz olduğu için buradaki potansiyel enerjinin tamamı burada kinetiğe dönüşmüştür. Bir süre sürtünmeli yolda yol aldıktan sonra cisim duruyormuş. Son hızı 0 oluyor. Bu durumda kinetik enerjinin tamamı burada arkadaşlar sürtünmeye yani ısıya dönüşmüştür. O zaman biz olayın başından potansiyel enerjiyi son durumda tümünü ısıya dönüşmüş olarak yazabiliriz. Yani baştaki potansiyel enerji tamamen ısıya yani sürtünmeye harcanmış. Potansiyel enerji MGH'tır. Isıya dönüşen enerji F sürtünme çarpı X. Burada verilenleri yazalım. 3 kilogram 10 yer çekimi, yükseklik 5, sürtünme kuvveti 6 Newton ve X. Burası arkadaşlar 150 eder. 150 bölü 6 da 25 metre yapar. Dolayısıyla cismimiz 25 metre sonra duruyormuş arkadaşlar. Soru 2. Düşey kesiti şekildeki gibi olan yolun K noktasından P cismi V süratiyle fırlatılıyor. P cismi L noktasından V süratiyle geçtiğine göre yargılarından hangileri doğrudur diye sormuş. Cismi arkadaşlar P noktasından fırlatıyoruz. L noktasından da aynı hızla geçtiğini söylüyor. V hızıyla. Şimdi bu cisim şurayı referans alırsak, L noktasının seviyesini buraya alırsak arkadaşlar. Ne deriz? Burada arkadaşlar bir kinetik enerjisi var. Bu kinetik enerjisi de nedir? 1 bölü 2 mv karedir. Bir de şu kadar h yükseklikten dolayı bir de potansiyel enerji var. Bu da eşittir 1 bölü 2 değil tabii ki MGH. MGH. Cismimiz arkadaşlar L noktasından geçerken L'de sahip olduğu kinetik enerji 1 bölü 2 mv kare. Potansiyel bu seviyeye göre şu kadar h yükseklik kaybetmesine rağmen potansiyel enerjinin buraya kinetik enerjiye dönüşüp hızın daha büyük olması gerekiyordu. Fakat potansiyelden dönüşen enerji ortada yok. Bu da ortamın sürtünmeli olduğunu gösterir. P cisminin mekanik enerjisi korunmamıştır arkadaşlar. Mekanik enerji korunsaydı K noktasındaki toplam enerji, buradaki toplam enerji, dolayısıyla burada yazdığımız bu enerjinin şuradaki enerjiye eşit olması gerekirdi. Halbuki P'deki enerji 1 bölü 2 mv kare artı mgh. L'de ise sadece 1 bölü 2 mv kare var. Peki K ve L noktalarında cisimlerin kinetik enerjileri eşittir. Evet, burada da 1 bölü 2 mv karedir. Burada da 1 bölü 2 mv karedir. Dolayısıyla bu eşit. Cevabımız 2, 3 olur.
Soru 3. Özdeş yaylar ile oluşturulan sisteme eşit kütleli KLM cisimleri şekildeki gibi asılıyor. Yaylarda depo edilen toplam esneklik potansiyel enerjileri şekil 1, şekil 1'de E1, şekil 2'de E2, 3'te E3 olduğuna göre aralarındaki uzay ilişki nedir diyor. Şimdi bu cisimlere M kütle, aynı kütleler asılmış. M kütlesi asıldı diyelim. M kütlesi için etki eden kuvvet ağırlık yani G olsun. Şimdi bunlar özdeş olduğu için her birinin esneklik sabitine 3K diyeceğim arkadaşlar. 3K, 3K. Şurada 3K, burası 3K, 3K, 3K. Şimdi yaylar eğer paralel bağlanmışsa arkadaşlar şekil 3'teki gibi bu 3 yayın toplam K'sı yani eşdeğer K'sını şöyle yazabiliriz. Direkt topluyoruz. Düz toplama 3, 3, 3 toplam 9K olur. Buradaki de düz topluyoruz arkadaşlar. 3, 3, 6K ama buradaki 6 ile 3 birbirine seri. Seri olduğunda ne yapıyorduk arkadaşlar? Kestirme bir yolumuz vardı. Bunların çarpımı yani 3 çarpı 6 bölü toplamı 3 artı 6 18 bölü 9'dan 2K yapar. Birinci şekilde eğer yaylar seri bağlanıyorsa arkadaşlar ve bunlar birbirine eşitse kısa yoldan bir tanesini alıyorsunuz. Kaç tane varsa bölüyorsunuz. Dolayısıyla esneklik sabitimiz K'dır. Şimdi biz biliyoruz ki F eşittir K çarpı X'ten hepsinde G kuvveti var. Birinci için yazıyorum. G eşittir K çarpı bunu ne kadar uzatmış? G eşittir eşdeğeri 2K'dır. Ne kadar uzatmış? G eşittir 9K'yı ne kadar uzatmış? Şimdi hepsinin eşit olması için G çünkü diğer tarafları. Buna mesela 18x dersem buranın 18 etmesi için 9x demem lazım. Şuranın da 18 etmesi için 2x. Yay enerjilerini yazalım. Yay enerjisi neydi? Esneklik potansiyel enerjisi dediğimiz 1 bölü 2 K x kare. Bakınız arkadaşlar x'i en büyük olan. Şöyle 18'in karesi ya da yazayım mı? Yazayım madem. E1 için 1 bölü 2 K çarpı 18'in karesi arkadaşlar. İkincisinin enerjisi 1 bölü 2 2K çarpı 9x'in karesi. E3 de eşittir 1 bölü 2 9K çarpı 2x'in karesi. Baktığınız zaman arkadaşlar E1 çok çok büyük. Çünkü 18'in karesi bu 9'un karesi. Hatta bu 9 çarpı 2'nin karesi. Yani sadece 2 ile çarpılmış bu. Dolayısıyla E1 en büyüktür. E2'den bu da büyüktür. E3'ten. Dikkatli de bakabilirsiniz arkadaşlar. Videoyu durdurup. O yüzden cevabımız B olur.
Soru 4 şekildeki 2M ve M kütleli cisimler sürtünmesiz yollarda sabit hızlarla O noktasına çıkarılıyor. Bu durumda F1, F2, F3, F1 ve F2 kuvvetlerinin yer çekimine karşı yaptığı işler nedir diyor arkadaşlar. İş arkadaşlar kuvvet çarpı yer değiştirmedir. Dolayısıyla biz bu cisimlere baktığımız zaman şuna bakarız. Bu cisimlerin kütle merkezi ne kadar yer değiştirmiştir? Ona bakmamız lazım. Şunu kesikli gibi düşünün arkadaşlar. Şimdi bakınız şöyle deriz. 2M kütleli cisim buraya çıkarılmış. M kütleli cisim de buraya çıkarılmış. Dolayısıyla arkadaşlar bunun ağırlığına 2G dersem, şunun ağırlığına G dersem, G ağırlığı H kadar, 2G ağırlığı da H kadar yukarı çıkarılmış. Dolayısıyla W1 yer çekimine karşı yapılan iş 2G çarpı H'tır. W2 arkadaşlar G çarpı H. Bunları oranladığımız zaman cevabımız 2 olur. D seçeneği. Dolayısıyla yapılan iş yola bağlı değildir arkadaşlar. Nedir iş? Enerjideki değişim, yani kuvvet çarpı yer değiştirmedir. G ağırlığı ne kadar yer değiştirmiş? 2G ağırlığı ne kadar yer değiştirmiş? Soru 5. Sabit F kuvveti kütlesi 2 kilogram olan durgun bir cismi düşey doğrultuda 5 metre yükseltiyor ve bu cisme 10 metre bölü saniye hız kazandırıyor. F kuvvetinin yaptığı iş nedir diyor. Şimdi arkadaşlar bir tane cismimiz olsun ve bu cismimiz şöyle yerde, biz buna bir F kuvveti uyguluyoruz. Bir tanesini silelim, fazla oldu. Tamam. Şimdi arkadaşlar buna bir F kuvveti uyguluyoruz ve cismimiz belli bir yüksekliğe çıkıyor. Şu yükseklik diyelim. Kütle merkezi 5 metre kadar yukarı çıkarılmış. Bu arada cisim şu yükseklikte bir hıza da sahip olmuş. 10 metre bölü saniye. Bu durumda arkadaşlar cisim bu yükseklikteyken cismin sahip olduğu iki tane enerji var. Bir hızından dolayı kinetik, bir de yükseklikten dolayı potansiyel. İkisini yazacak olursak burada potansiyel artı kinetik. Peki nedir bu kuvvetin yaptığı iş? Kinetik kazandırmış 1 bölü 2 mv kare. Bir de potansiyel kazandırmış mgh. 1 bölü 2 kütlemiz 2 kilogram. Hızımız 10, 10'un karesi 100. Kütlemiz 2, G10, yükseklikte 5. Şu ikiler giderse burası 100, burası da 100. Dolayısıyla topladığımızda 200 joule iş yapılmıştır demektir. Soru 6. Sürtünmesi önemsiz yatay düzlemde durmakta olan 5 kilogram kütleli cisme uygulanan net kuvvetin yer değiştirmeye bağlı grafiği şekildeki gibidir. Buna göre cismin 6 metre sonundaki hızının büyüklüğü nedir? Bu kuvvet yer değiştirme grafiği. Arkadaşlar iş eşittir kuvvet çarpı yer değiştirmedir. Yani enerjide meydana gelen değişimdir. Bu durumda bu grafiğin altında kalan alan bize işi, yani enerjideki değişimi verir. Bu üçgenin alanı, bu kenar 10, bu kenar 2.
10 çarpı 2 bölü 2 üçgenin alanı. Dolayısıyla burası 10 joule diyebiliriz. Şurası 20, şurası da 20, burası eksi 20 olur. Yapılan toplam işlere baktığımızda bunlar giderse yapılan net iş ya da kazanılan enerji 30 joule. Yatay düzlemde durmakta olan bu cisme yapıldığı için bu bir kinetik enerjiye dönüşmüştür. 1 bölü 2 m v kare. Burada arkadaşlar kütleyi 5 alır. Bununla bunu sadeleştirirsek 6 olur. 6 kere 2 12. Bu hızın karesidir. Dolayısıyla kare kökünü aldığımızda 4 çarpı 3'tür. 4 dışarı çıkar. 3 içeride kalır. Demek ki oradan arkadaşlar 6 metre sonunda hızının büyüklüğü 2 kök 3 metre bölü saniye olur. Soru 7. Sürtünmesiz ortamda bir cismin enerji zaman grafiği şekildeki gibidir. Ona göre bu cisim hangi atış hareketini yapmıştır? Yatay atış diyor. Arkadaşlar yatay atış yapmış olamaz. Çünkü her zaman bir hızı var ve değişmeyen bir hız var yatayda. Düşeyde de hız sürekli düzgün olarak artıyor. Halbuki burada kinetik enerji bir süre sonra sıfıra inmiş. Halbuki yatay atışta hiçbir zaman kinetik enerji sıfıra inmez. Eğik atıştır diyor. Eğik atış da olamaz. Neden? Biz bir cismi yatayla alfa açısı yapacak şekilde gönderirsek yatay hızı her zaman sabit kalıyor arkadaşlar. H maksimumda düşey hızı sıfır olur. Yani kinetik enerji hiçbir zaman sıfır olmaz. Aşağıdan yukarıya evet bu olur arkadaşlar. Bir hızla fırlatmışsınız. Belli bir yüksekliğe çıktığında hızı sıfır olur. Potansiyel maksimum olur. Aynı buradaki gibi. Kinetiğin tamamı potansiyele dönüştü. Sonra potansiyel tekrar kinetiğe dönüştü. Aynı yere çarptığında hızı yine aynı olur. Dolayısıyla enerjisi aynı olur. Yukarıdan aşağıya olmaz. Yukarıdan aşağıya bir hızla fırlattığınız zaman hızı gittikçe artacak arkadaşlar. Potansiyel azalırken kinetik artacak. Burada ise kinetik azalıp potansiyel artıyor. Olmaz. Serbest düşme bıraktınız. Düzgün hızını arttırarak cisim aşağı geldiği için arkadaşlar eşit zaman aralıklarında hızını eşit miktar artır ve kinetik enerjisi düzgün olarak artar. Burada azalmış. Dolayısıyla cevabımız C olur. Soru 8. Kuvvet yol grafiği şekil 1'deki gibi olan yayın ucuna kütlesi 2 kilogram olan X cismi bağlandığında şekil 2'deki gibi dengeleniyor. Buna göre yayda depolanan potansiyel enerji kaç jüldür? Bakın arkadaşlar burası F'in olduğu yer. Burası X. Şuradan eğimi aldığımız zaman arkadaşlar tanjant theta karşı bölü komşu yani F bölü X'tir. Bu da esneklik sabitine eşit olur. F 300'e karşılık geliyor. X arkadaşlar 1'dir. Böldüğümüz zaman K eşittir 300 Newton bölü metre olur. Şimdi bu yayın ucuna 2 kilogramlık bir cisim bağlanmış. Bu durumda şöyle deriz. Şöyle yapalım arkadaşlar. Bu ağırlığın yatay ve düşey bileşenlerini alacağız. Hepsini yerinden oynattım. Tekrar yerine getirmeye çalışayım. Tamam.
Burası arkadaşlar, şurayı göstermeyeyim ama şurası 37 derece. Ağırlığı 20 Newton. Burası 20 çarpı açının sinüsü sin 37 derece. Sin 37 de 0,6'dır. Bunları çarptığımız zaman burası 12 Newton. Demek ki arkadaşlar yayı geren kuvvet 12 Newton'muş. F eşittir Kx yazarsak 12 eşittir K'yı bulmuştuk 300 çarpı X'ten. X eşittir 3'e bölsek 4, 3'e bölsek 100 metre olur. Bu yayda uzama miktarı. Şimdi bunu da bulduk. Şuna gelelim. En son yay potansiyel enerjisini yazacağız. Esneklik potansiyel enerjisi E yay eşittir. Nedir arkadaşlar? 1 bölü 2 K çarpı X kare. 1 bölü 2 K'sını biliyoruz. 300 X kare. Bunun uzamanın karesini alırsak 4'ün karesi 16, 100'ün karesi 100 çarpı 100 olur. Gerekli sadeleştirmeleri yaparsak bu giderse 3 olur. Şunu 2'ye bunu 2'ye bölersek 8 olur. 8'i 4'e bölersek 2'yi 4'e bölersek 25. 3 kere 2 6 bölü 25 Joule arkadaşlar. Cevabımız B seçeneği olur. Soru 9. M kütleli 5H uzunluğundaki düzgün türdeş çubuğu bir konumdan iki konumuna getirmek için F kuvvetinin yer çekimine karşı yaptığı iş nedir? Yapılan iş arkadaşlar enerjideki değişimdir. Yani son enerji eksi ilk enerji. Bu da şu demek, son potansiyel enerjiden ilk potansiyel enerjiyi çıkaracağız demek. Şimdi cismin kütle merkezi burası. Uzunluğu 5H ise yarı uzunluğu arkadaşlar 5H bölü 2'dir. Yani burası arkadaşlar. Daha düzgün göstermeye çalışayım ama şu mesafe arkadaşlar 5H bölü 2'dir. Şimdi bu 90, 53, 37 üçgeni. Şimdi şöyle deriz. Bu 3, 4, 5 üçgenidir. Bunun gördüğü 5x ise 53'ün gördüğü 4x'tir. 5x'in gördüğü arkadaşlar 5h bölü 2x ise 5'lerin giderse x eşittir h bölü 2'dir. Dolayısıyla 4x'in gördüğü 4 çarpı h bölü 2. Dolayısıyla 2h. Bu oradan geliyor arkadaşlar. Onu önceden göstermişiz. Şimdi cismi dik duruma getirdiğiniz zaman yerden yükseklik bu kadar olur. Şimdi son durumdaki potansiyel enerjiyi yazalım o zaman. Aynı cisim M, G, son enerji büyük olan enerji 5h bölü 2 eksi M çarpı G çarpı ilk enerji 2h. Onu 4h bölü 2 yazarsak daha iyi olur. Çünkü hepsini MGH bölü 2 parantezine alırsam burada 5 kalıyor. Burada 4 kalıyor. 5 ile 4'ün farkı da 1 olur. Dolayısıyla yapılan iş MGH bölü 2 kadardır. Cevabımız D seçeneği olur. Evet sevgili arkadaşlar, bu testimiz de sona ermiştir. Gelecek testlerde görüşmek dileğiyle hepinize çalışmalarınızda başarılar. Kolay gelsin.